Öğrencilerimize teorik olarak anlattığımız ders konularını uygulamaya dökmek istedik. Bununla ilgili bir sahada fizibilite çalışması yaptık. Yaptığımız bu çalışma doğrultusunda Başiskele Belediyesi'nden destek istedik. İstediğimiz destek bir on-grid güneş enerji santrali ve buna entegre edeceğimiz elektrikli şarj istasyonu. Başiskele Belediyesi bununla ilgili bize desteğini verdi. Bölümümüzden mezun olan öğrencilerimizle beraber burada 4.3 kW değerinde on-grid bir elektrikli şarj istasyonu, açık hava eğitim sahası oluşturduk. Aynı zamanda bir de elektrikli şarj istasyonumuzu oluşturduk. Burada öğrencilerimizle birlikte sınıf ortamlarından çıkıp öğrencilerimizi bu alana getiriyoruz. Bu alanda üretilen enerjinin veri analizini, günün hangi saatinde ne kadar enerji üretiliyor, üretilen enerji okulumuzun hangi alanında kullanılıyor, bu gibi verileri öğrencilerimiz işliyor. Aynı zamanda kurduğumuz on-grid enerji santralinde iki ayrı bölüm var. İki ayrı panel grubundan oluşan bir sistem var. Bu sistemle beraber öğrencilerimiz farklı panel gruplarından üretilen enerjinin farklılığını da gözlemleyebiliyor. Bizim burada kurduğumuz elektrikli şarj istasyonu Burada bizim derslerimiz var. Elektrik, enerji depolama derslerimiz var. Bu derslerimizde geleceğin enerji ihtiyacı veya geleceğin enerji teknolojisi elektrikli şarj istasyonundan geçtiğini düşünüyoruz. Bunun için bu sistemi biz enerji santralimize entegre ederek öğrencilerimizde enerji verimliliğini ve sürekliliğini bilincini oluşturmaya amaçlıyoruz. Şöyle buraya şarj edilecek arabanın ihtiyaç kapasitesine göre değişiyor. Temel mantık aslında şu. Güneş panelinden alabildiği kadar enerjiyi alıyor, alamadığını şebekeden alıyor. Elektrikli araç şarj istasyonu temel olarak çalışma mantığı budur. Bizim buraya kurduğumuz enerji santralimiz 4.3 kW değerinde. Bu 4.3 kW'lık sistem okulumuzun giriş katına bağlı. Bu okulumuza kurduğumuz 4.3 kW'lık sistem yaklaşık %70'ini karşılıyor. Tabii yaz ve kış değişiyor. Yazın daha fazlasını da karşılayacağını düşünüyoruz. Enerji kapasitesi olarak işte %70 civarında karşılıyor. Maddi olarak yaklaşık bir 3000-4000 liralık bir tasarruf sağlar.
Aylık.
Tabii tabii. 3-3,5 ay oldu. Şu an analizleri hala devam ediyor. Aylık periyotta analizler yapıyoruz. İşte daha sonrasında yıllık periyotlarda analizler yapacağız. Daha sonrasında malzeme ömrünü tahmin edeceğiz burada. Mesela buraya kurduğumuz bir güneş panelinin işte 1 aylık, 2 aylık, 6 aylık, 1 yıllık sonunda malzeme ne kadar eskidi, ilk başta ne kadar üretiyordu, artık ne kadar üretmiyor, ne kadar yıprandı, bu gibi analizleri de yapmış olacağız.
Panellerin, yani okuldaki bütün enerjinin %100'ünü kullanmak için ne kadar gerekli ve bunu yapmayı düşünüyor musunuz? Bu
Bununla ilgili çalışmalarımız var. Burada bir altyapı oluşturuyoruz biz şu an. Bu altyapı doğrultusunda okulumuzun çatısı buna müsait. Bu çatılarda da bir analiz yapacağız. Yaptıktan sonra artık sponsorlarımızın desteğiyle kuracağımızı düşünüyorum. On-grid güneş enerji santral kurulumu meslek liselerin bazılarında var. Ama elektrikli şarj istasyonunu böyle bir sisteme entegre eden herhangi bir meslek lisesi yok. Biz bu alanda öncüyüz. Öğrencilerimizi derslerdeki o elektrikli şarj cihazlarıyla alakalı olan içeriklerin hepsinin uygulamasını burada yapabiliyoruz. Dolayısıyla buradan bu alanda eğitim alan öğrencilerimiz teknolojiye paralel ve aynı zamanda sanayide karşılığı olan bir eğitimden geçmiş oluyor. Bu bizim için çok büyük bir değerdir. Biz bu değer ve bu gibi alanlarda çalışma yaparak öğrencilerimizin donanım olayını arttırmak istiyoruz. Çalışmalarda öğrenciler veri analizi yapıyor. Yani üretilen enerjinin girdileri, çıktıları. Bunun öncesinde alanımıza kurduğumuz yapay çatıyla öğrencilerimiz çatılara çıkmayı bölümde yapıyor. Dolayısıyla saha tecrübesini de bölümümüzde veriyoruz. Şu an itibariyle invertörümüzün bağlı bulunduğu hattı 2.6 kW enerji tüketmekte, 1.6 kV'sını güneş panellerinden, 1.2 kV'sını ise şebekeden karşılamaktayız.
Teorik anlatımlardan ziyade bu şekilde uygulamalı olarak ders görüyor olmamız bizim öğrenme sürecimizi daha çok kolaylaştırıyor. Özellikle teknolojiye paralel bir şekilde eğitim almak bizi daha bir ileri seviyeye taşımakta ve bu şekilde gelişen dünyanın ihtiyacı olan elektrikli araçlar konusunda daha fazla bilgimiz olmakta ve üniversiteye daha fazla çalışmış oluyoruz. Bizi mesleğimize daha fazla hazırladığını düşünüyorum. Bizi daha fazla alan, saha çalışması yaparak daha fazla geleceğe, mesleğe hazırlıyorlar. TÜBİTAK, Teknofest gibi projelere hazırlanıyoruz. Ayrıca bölümde kendi proje ödevlerimizi de bu doğrultuda hazırlıyoruz. Ayrıca drone, insansız hava araçları gibi gelişen dünyanın ihtiyaçları konusunda da çalışmalarımız bulunmaktadır. Bu alana enerjiyi nasıl daha tasarruflu, daha verimli kullanabiliriz olarak düşünmekteyiz. Yani yenilenebilir enerji dediğimizde direkt güneş paneli, rüzgar gülü aklımıza gelmemeli. Biz burada enerji nasıl daha verimli, tasarruflu kullanabiliriz? Bu konuda gelişmeler yapıyoruz. Ve bu şekilde geleceğe, Türkiye'yi, ülkemizi daha fazla hazırlayacağımızı düşünüyorum.
Burada güneş panellerimizin eğimlerinin üretim üzerindeki etkilerini incelemekteyiz. Burada rüzgar türbinlerimizin güneş panelleriyle entegre edildiği hibrit sistemler incelenmekte. Daha sonrasında bu sistemler üzerinde veri analizleri yapılmaktadır. Daha sonrasında bir güneş enerji santrali gibi 6 tane güneş panelinin birbirine seri bağlantısı, paralel bağlantıları yapılıp gerilim akım ilişkisi öğrencilerimiz tarafından incelenmektedir. Bu inceleme doğrultusunda üretilen DC enerji buradaki invertör aracılığıyla AC enerjiye çevrilmekte. Daha sonrasında bir sayaç aracılığıyla üretilen enerjinin tüketilen enerji aşamasında analizleri yapılabilmektedir.
Başlayabiliriz.
Burada güneş panellerini verdiğimiz açıyla oluşan verimliliğe bakıyoruz. Daha sonrasında sisteme güneş rüzgar türbinini de katıp oluşan hibrit sistemin verimliliğini kontrol ölçüyoruz.
Burada öğrencilerimize çatıya çıkmadan kendi kurduğumuz yapay çatı sistemi ile öğrencilerimiz çatı üzerinde güneş panellerinin montajını yapabilmekte, bağlantılarını yapabilmekte. Güneş panellerinin burada kurulumunu gerçekleştirdikten sonra bu tarafta kurduğumuz devre ile invertör aracılığında DC enerjiyi AC'ye çeviriyoruz. Ürettiğimiz AC enerjiyi ev içerisinde öğrencilerimize verdiğimiz ödev doğrultusunda şekillendirerek uygulamamızı gerçekleştiriyoruz. Burada yaptığımız temel olarak öğrencilerimize güvenli bir şekilde çatı, panel, kurulum ve devre tasarım işlemlerini yaptırmaktır.